Arkadaşlar merhaba. Bugün Mete'nin araba sürme günüydü. Şimdi ileri doğru git oğlum. Vitesi ileri al. Vitesi, vitesi. Dur. Hah, şimdi. Şimdi gidebilirsin babacığım. Evet. Evet. Aferin sana. Sen kendin döndürüyorsun, tamam mı? Kendisi sürmeyi öğreniyor şimdi. Devam devam. Evet. Evet Meteciğim. Devam devam. Tamam, diğer arabaları da gösteriyorum ben arkadaşlara.
Annesi.
Tamam, aynısı var arkadaşlar. Burada beyazı var, kırmızısı var, sarısı var. Ama Mete şu anda kırmızıyı kullanıyor. Evet arkadaşlar, geri geri de gidebiliyor. Evet, aferin sana. Gel gel. Güzel mi araba kullanmak?
Sen.
Tamam, hadi bakalım.
Dolu.
Devam devam. Kullan.
Şimdi iyi.
Ha, tadını çıkart oğlum. Aferin sana. Aferin benim oğluma. Git git.
Ya.
Git böyle. Git oğlum git. Evet. Devam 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 devam. Git oğlum, dön. Dön o tarafa. Şimdi geri geri. Aferin sana. Ha. Arkadaşlar geri geri de gidiyor Mete. Hadi bakalım. Sür oğlum. Dönder direksiyonu. Direksiyonunu döndürmeyi unutma. Evet.
Anne iyi gitmiyor çünkü.
Öyle mi? Arkadaşlar geri geri gitme.
İyi gitmiyor.
Geri.
Ben şimdi diyorum ki.
Evet.
Ben şimdi de gittim iyi. İşte oldu.
Evet.
O ya.
Hadi bakalım.
Sana çarpmıyor bak.
Dönder direksiyonunu.
Şimdi iyi.
Direksiyonunu döndürmeyi unutma. Bas gaza, bas gaza. Gaza bas.
Baba dur. İyi dedim de çünkü gitmiyor.
Oo, kaza yaptın.
Şimdi gidiyorum.
Oğlum. Geri geri. Geri gitmen lazım.
Gidiyorum.
Evet. Şimdi ileri. İşte kaza yaptın. Devam. Oğlum ileriye alman lazım. Evet. Çarpma oraya. Oraya çarpmadan evet bu tarafa. Oğlum bu tarafa dönder. Evet. Devam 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 devam.
Niye çünkü?
Hayır hayır geri geri gidilmez. İleri git. Evet. İleri. İleri ileri. Evet. Tamam bas gaza. Bas bas bas. Bas gaza. Evet oğlum devam et. Aferin sana. Direksiyonunu çevir oğlum. Direksiyonu çevirmeyi unutma. Meteciğim kaza yaptın gördün mü? Kaza yaptın gördün mü oğlum?
Şimdi gidelim ben.
Geri geri gidiyoruz. Evet arkadaşlar kaza yaptık.
Baby.
Evet arkadaşlar. Meteciğim hadi. Hadi devam et. Ön ön git oğlum. Ön ön. Arkadaşlar kaza yaptı Mete. Mete arabayla kaza yaptı. Meteciğim devam et. Ön ön gidebilirsin. Hadi gel bakalım yanıma kadar. Evet yanıma kadar gel. Evet. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.